Antalya Büyükşehir Belediyesi İsmail Baha Sürelsan Konservatuvarı kurucusu, devlet sanatçısı İsmail Baha Sürelsan, vefatının yirmi üçüncü yıl dönümünde Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından yenilenen kabri başında anıldı. Türk müziğine bilimsel araştırmaları, yayınları, konferansları ve eğitimciliğiyle hizmet vermiş Antalya Büyükşehir Belediyesi Konservatuvarı'nın kurucusu devlet sanatçısı İsmail Baha Sürelsan, on iki Nisan bin dokuz yüz doksan sekiz yılında hayatını kaybetmişti. Unutulmaz eserlerini hala dinlediğimiz usta sanatçı için vefatının yirmi üçüncü yıl dönümünde Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından yenilenen kabri başında anma töreni düzenlendi.
Antalya Büyükşehir Belediyesi Konservatuarımızın kurucusu, devlet sanatçısı İsmail Baha Sürelsan hocamızın bugün aramızdan ayrılışının yirmi üçüncü yıl dönümü. Kendisini saygı ve rahmetle anıyoruz.
İsmail Baha Sürelsan Konservatuarımıza Antalya'mıza kazandıran değerli üstadımız İsmail Baha Sürelsan'ı bugün mezarı başında anmak üzere buradayız. Kendisini saygı ve rahmetle anıyoruz.
Pandemi koşullarına uygun şartlarda gerçekleştirilen törende Büyükşehir Belediyesi Başkan Danışmanı Doçent Doktor Önder Bilgin, Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanı Okan Yavuz ve Sürelsan'ın öğrencileri katıldı.
Dostları, arkadaşları ve Antalya Büyükşehir Belediyesi çalışanları ve Muhittin Başkan Bey, İsmail Baha Sürelsan Bey'i saygıyla, hürmetle anmaya ve yad etmeye devam edecekler.
Müziğin kendisi Sürelsan'dı, kültürün kendisi Sürelsan'dı. Antalya için İsmail Baha Sürelsan gerçekten büyük kıymetlerin arasında yer alan birisidir. Kabri nur, mekanı cennet olsun.